Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. İki meseleyi konuşacağız, iki haberi paylaşacağız. Tabii hem haberi hem de haberin yorumunu ve analizini. Birincisi Türkiye ile ilgili. Türkiye'de Balıkesir'de bir patlama, mühimmat üreten bir fabrikada bu sabah saat sıfır sekiz civarında, sıfır sekiz otuz civarında bir patlama meydana geldi. İlk alınan bilgilere göre yapılan yine resmi açıklamalardan öğreniyoruz ki en az on iki kişi yaşamını yitirmiş, beş kişi de yaralanmış durumda. İlerleyen saatlerde, saatlerde yaralı sayısının çok daha fazla olduğu da gelen bilgilere eklendi. Yine konuyu araştırmak için de Türk Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'tan bir açıklama geldi. Dört Cumhuriyet Başsavcısının görevlendirildiğini aktardı. Pa-, valinin yaptığı açıklamaya göre de patlama saat sıfır sekiz yirmi beş sularında meydana geldi ve e, bu kapsül üretilen bölümde e, daha sebebi belirlenmeyen bir nedenden kaynaklı olarak patlama meydana geliyor ve çökme sonucu can kayıpları yaşanıyor deniliyor ama işte görüntülere, fotoğraflara, videolara baktığımızda dehşet bir patlama, çok büyük bir e, patlama. Çok acele bir şekilde e, Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu olayın sabotaj olmadığına e, kanaat getirdi veya böyle bir açıklamada bulundu. Peki nereden e, biliyorsun bunun sabotaj olmadığını? E, bununla ilgili de bir e, açıklama yok. Yani çok hızlı bir şekilde bir panikle üstünü kapatmaya çalıştılar. E, tabii ki e, sabotaj ihtimali olma, e, sabotajın olma ihtimali e, var. Var çünkü Türkiye savaş yürütüyor. Kürtlere karşı savaş yürütüyor. Yine bölgedeki diğer halklara karşı e, savaş yürütüyor. Bu tür tabii ki e, olaylar yaşandığında veya patlamalar meydana geldiğinde haklı olarak e, sabotaj mıdır, bir saldırı mıdır, bir eylem midir sorusu da e, soruluyor. E, biz de dolayısıyla buradaki patlamayla ilgili bu soruyu yeniden soralım. E, bu valinin iddia ettiği gibi midir ya da gerçek bir e, sabotaj mıdır? E, tabii ki önümüzdeki günlerde konuya ilişkin açıklanacak bilgiler, veriler e, den de öğreneceğiz ki e, gerçeğin ne olduğunu ya da olmadığını öğrenmiş oluruz ama öyle anlaşılıyor ki biraz daha zamana ihtiyaç var. Şimdi bu haberden sonra Rojava'ya, e, özellikle Minbiç'e bir bakalım, Minbiç'e odaklanalım. Minbiç'teki e, durum ne? E, dün gece e, Minbiç ve çevresine yönelik e, K S D'nin, K S D güçlerinin başlattığı bir hamle vardı. Bu hamle tabii sosyal medyada Minbiç'e girildi, girilecek gibi de e, yorumlandı, algılandı. E, bununla ilgili gerçekten ne oluyor, ne bitiyor? Yani buna biraz bakmakta fayda var. Yani Minbiç'te son durum e, nedir?
E, o açıdan biraz bunun üzerinde duracağız e, bu yayınımızda. Şimdi e, tabii ki Minbiç meselesi bugünün meselesi değil. Yani Türkiye sürekli Minbiç'e yönelik saldırılar e, başlattı. iki bin on altı Ağustos ayındaydı özgürleştirildi e, Minbiç. E, o tarihten sonra da sü- o tarihten bugüne kadar da sürekli Türkiye'nin saldırılarına maruz kaldı e, Minbiç. E, ve uluslararası pazarlıklarda sürekli gündemdi e, Minbiç e, meselesi. Esad rejiminin devrilmesinden e, sonra özellikle Tel Rıfat ve Minbiç'e yönelik Türkiye'nin baskıları, saldırıları dolayısıyla arttı ve e, A B D'nin de arabuluculuğunda, uluslararası DAEŞ karşıtı koalisyonun da arabuluculuğunda e, Minbiç'te bir anlaşmaya varıldı. Varıldı ancak Türkiye e, imza koyduğu veya e, onayladığı anlaşmaya bağlı kalmadı, saldırılarını sürdürdü. Yani olan da ondan sonra aslında e, yaşandı. E, bir bakalım tam olarak bu hem e, yani savaş cephesindeki sıcak gelişmeler, diğeri de e, e, bir e, stratejik değerlendirmeye de e, ihtiyaç var. E, bununla ilgili açık kaynaklarda elde edilen e, verileri ve bilgileri sizlerle paylaşacağım. E, dolayısıyla e, Türkiye, e, K S D ve e, Suriye Milli Ordusu dedikleri bu yapı veya çete gruplar arasındaki e, çatışmalar öncelikle bir odaklanmakta fayda var. Günlerce tabii ki Minbiç veya tarafında çatışmalar sürdü. Hemen ardından da bir ateşkese varıldı. A B D ve koalisyonun garantörlüğünde bir ateşkese e, varıldığı açıklandı. Üç maddeden oluşuyordu ateşkes. Bir, ateşkes sağlanacak. İki, Fırat suyunun sınırı, Fırat suyu sınır olacak. K S D ile bu çeteler veya işte Türk devleti arasında Minbiç merkezindeki sivillere dokunulmayacak ve askeri güç konuşlanmayacak. Yani herhangi bir askeri güç olmayacak. E, Minbiç'te yani e, Suriye Milli Ordusu da olmayacak, Türk Ordusu da olmayacak. E, K S D de e, buradan geri çekilecek. Yani anlaşma bu şekilde sağlanmıştı. E, hem A B D hem de Uluslararası Koalisyonun garantörlüğünde. Ancak Türk tarafı bu ateşkesi kabul etmedi ve saldırılarını sürdürdü. Minbiç halkına yönelik baskılar aşiretlerin isyanına yol açtı. Türkiye destekli SEMO unsurları Fırat Nehri'ni geçip Karakozak Köprüsü ve Tişrin Barajı'nı ele geçirmeye çalıştılar ve günlerce süren şiddetli çatışmalar yaşandı. Türkiye havadan bombaladı, SİHA'larla suikastler yaptı, sivillere yönelik saldırılar yaptı, askeri güçlere yönelik saldırılar yaptı. Yetmedi, Türkiye bir planla, gizli bir planla Süleyman Şah türbesini de ele geçirmeye çalıştı. Türk Devleti Karakozak Köprüsü'nün doğusundaki Süleyman Şah Türbesi'nin eski yerine zorla ele geçirme girişiminde bulundu. Burada da başarısız oldu. Bu bölgeyi askeri bir üs kurarak Kobani'yi batı cephesinden kuşatma altına almak istedi, istiyordu. Amacı buydu. Aslında MazlumAbdi de çağrıda bulunmuştu. Yani e, geçmişteki e, anlaşmalara e, bağlıyız. E, yeniden yerine getirebiliriz. Tarihsel ve kültürel e, mirasa saygı duyuyoruz, saygı gösteriyoruz. Geçmişte olduğu gibi bugün de kolaylaştırıcı rol üstlenebiliriz açıklamasında bulunmuştu. Ama bu öneri Türk tarafı, Türkler tarafından, Türk devleti tarafından reddedildi. Tam on dört gün süren saldırılar boyunca en şiddetli çatışmalar yirmi bir Aralık'ta yaşandı. Bu tarihte Minbiç çevresindeki saldırılar on iki saat sürdü. Ancak Q S D saldırıları geri püskürterek e, bu Suriye, Suriye Milli Ordusu, Türkiye'nin kara gücü olarak kullandığı bu güçlere ağır kayıplar verdirdi. E, bundan sonra da aslında durmadı bu saldırılar, e, devam e, ettiler e, ve e, Q S D'nin e, savunma hamlesi e, başladı. Dün başladı. E, hamlenin adına da Şehit Eziz Erep Operasyonu adını verdiler. Çünkü sürekli Tişrin Barajı, Karakozak ve Kobani Kobani köylerine yönelik saldırılarını arttırdı Türk Devleti ile e, çeteleri. Şeye de bağlı kalmayınca, anlaşmaya da bağlı kalmayınca anlaşma da çöktü. E, durum böyle olunca da e, Q S D savunma pozisyonunu e, değiştirdi ve bir hamle başlattı. E, Şehit Eziz Erep, e, Şehit Eziz Erep de Minbiç'te e, yani yine komutanlık yapan ve çatışmada hayatını kaybeden bir isim. Bunun adıyla bu operasyon başlatıldı. Bu operasyon hem Minbiç halkının yardım e, çağrısına bir yanıt olarak e, aynı zamanda da buraların özgürleştirilmesi için e, yapıldı. Ama nihai hedef işte Minbiç'in içidir, Minbiç'in içi alalım diye açıklanmadı. E, çünkü hem Karakozak hem Tişrin Barajı'nın hem de Kobani'nin güvenliği için aslında bu saldırıları önlemek için e, bu çetelerin ve Türk devletinin geri püskürtülmesi gerekiyordu. E, durum bu. Şimdi e, tabii detaylara baktığımızda, yani operasyon detaylarına e, baktığımızda e, yeni pozisyonlar ve stratejiler tabii ki hem Q S D'nin savunma e, e, savunma hem de e, bu taktik, e, SEMO'ya karşı geliştirdiği taktiklere e, baktığımızda da başarılı bir e, sonuç elde ettiğini görüyoruz. E, bir defa e, işte bu tünel savunması, Q S D savaşçıları önceden hazırlanan tünellerde etkili bir savunma gerçekleştirdi. Bu çetelere karşı hava üstünlüğü e, Q S D bunu da e, etkili bir şekilde bu çetelere karşı e, kullandı. E, Türkiye'ye ait e, SİHA'lar etkisiz hale getirildi, düşürüldü, e, devre dışı kaldı. Yani başarılı bir e, askeri operasyon, askeri taktik ve strateji iç içe e, başarılı bir e, operasyon e, yönetti ve bu çeteler kırıldı. E, tabii farklı sebepler de var. Yani şu ana kadar çetelerin bir motivasyonu vardı. Ya biz Esad'a karşı savaşıyoruz ama artık Esad yok. Esad rejimi düştü. Onun yerine e, H T Ş, dolayısıyla bu çeteler iktidara geldi. E biz ne adına, kimin adına, kime karşı niye savaşıyoruz soruları sorulmaya e, başlandı. E, bir moral bozukluğu da yaşandı. Yani niye ölüyoruz? E, ve bu şok edici K S D'nin darbeleri karşısında e, halk istemiyor aynı zamanda. E, dağıldılar ve e, Minbiç'te iki gün önceydi galiba, e, dört yüz çete firar etti. Firar edip buralardan kaçıp gittiler. Şimdi sadece oradan değil, Grisbi Serkan'da de benzer bir tablo yaşanıyor. Buralardan da kaçıyorlar. E, çoğunun tabii e, Türkiye'ye bağlılar. Yani maaşını veriyorlar. Bunlar bu, buradan geçiniyorlar. E, ayrıca çoğunun aileleri Türkiye'de, bir bakıma da rehin alınmış e, bu aileler, bu çetelerin aileleri ve bunun karşılığında bu çeteler savaşa zorlanıyor. Türkiye böyle bir baskı da yapıyor. dört yüz kişinin firar etmesinden sonra da Türkiye şöyle bir şey yaptı. Türk devleti, kaçanı vururuz. Bununla ilgili de tabii ki bu da son derece tepkilere neden oldu ve dünkü operasyonda da aslında bir şok yaşadılar. Birçok çetenin de kaçtığı yönünde bilgiler geliyor. Şimdi doğrudan askeri müdahale, yani Türkiye doğrudan asker göndererek K S D ile çatışmaya girmeyebilir. Bunun birden fazla tabii ki sebebi var. Bir, uluslararası yaptırımla karşılanır. İkincisi, böyle bir durum Türkiye'yi doğrudan işgalci konumuna koyar ki birçok yer Türkiye Esad döneminde işgal etmiş durumda, yani Suriye'de bu çetelerle birlikte. Yine yeni cepheler e, açma meselesi, e, K S D, K S D'nin dikkatini dağıtmak için farklı bölgelere yeni saldırılar düzenleyebilirler ki baskı e, oluşturuyorlar. Biraz dikkatini e, dağıtmak için. E, fakat işte o birinci seçenekte dediğimiz gibi, yani kendisi direkt girmiyor ama bu çeteleri e, kara gücü olarak savaştırıyor. Havadan da her türlü saldırıyı yapıyor. Öyle görünüyor ki bundan sonra da bunu sürdürecekler. Yani hava saldırılarını e, arttıracaklar. Hava saldırılarının yoğunlaşması da beklenebilir yani önümüzdeki e, dönemde. Yine H T Ş ile işbirliği e, yaparak e, aslında hem İbrahim Kalın hem de Hakan Fidan bu nedenle Şam'a gitmişti. Bu e, ekibi de bu çetelerle birlikte özerk yönetime, K S D'ye karşı savaştırmak e, istiyorlar. Ama öyle görünüyor ki H T Ş buna çok istekli değil. Çünkü uluslararası dengeleri e, göze, gözetiyor. Doğrudan özerk yönetimle veya K S D ile karşı karşıya da gelmek istemiyor. Geçmiş DAEŞ deneyim, deneymiş Kobani'de yaşadığı hizmet veya yenilgi gibi bir süreci yaşamak istemiyor. E, ayrıca geçmişte sadece Türkiye muhtaçtı bu çeteler ama artık öyle değil. Yani dünyanın çok ülkesiyle doğrudan ilişki kuruyorlar. E, bu dengeleri e, hesap etmek e, zorunda, bir istikrar oluşturmaya çalışıyor. Eğer buna sadık kalacaksa e, o zaman bu tür saldırılardan uzak durması gerekiyor. İç savaştan, iç çatışmadan uzak durması gerekiyor. Fakat şöyle bir yol izleyecekler. E, görünürde H T Ş olmayacak ama destek verecekler. Yani Sahadaki aslında verilere baktığımızda bunu görebiliyoruz. O, o yüzden çete, yani Suriye Milli Ordu çeteleri önde. E, havadan Türk Devleti destek verecek e, ve yine karada e, bu savaşı e, çetelerin e, üniformalarını giyerek Türk komutanlar, generaller işte veya kimse bunlar koordine ediyor. E, bu H T Ş çeteleri de daha deneyimli ve tecrübeli oldukları için, daha ideolojik oldukları için bunlar da bir şekilde kılıf değiştirerek e, bu saldırılara katılabilirler. Böyle bir e, görüş de var. A B D ve uluslararası toplumun tutumu tabii burada önem kazanıyor. E, A B D ateşkesin garantörü olarak çalışmalarda doğrudan taraf e, değil. Ancak e, K S D'nin, A B D'nin baskı uygulama zeminini kaybettiğini düşünüyor. Şimdiye kadar uluslararası toplum gelen açıklamalar ise yalnızca derin endişelerle e, giderilmeye e, çalışılıyor veya bu açıklamalarla sınırlı kalıyor, uyarı açıklamalarıyla sınırlı kalıyor ama caydırıcı bir e, sonuç yok. E, dolayısıyla sahadaki direniş sonucu belirleyecek, onu söyleyelim. Sonuç ve beklentiler, bir K S D savunma alanını genişletmesi bekleniyor. Durum onu gösteriyor. Minbiç çevresindeki bu Suriye Milli Ordusu unsurların çözülmesi hızlanabilir. Yani bunu gözlemleyebiliriz. Türkiye'nin yeni planları nasıl şekilleneceği belirsizliğini koruyor. Çünkü dengeler sürekli değişiyor. Tek bir stratejiye veya taktiğe göre de hareket etmiyor aslında e, Türkiye. E, öyle görünüyor ki bu H T Ş e, arabasına sonradan bindi. Yani bu kadarını öngörmüyordu. Bir, bir şekilde parçasıydı bütün bu olanların. Ama şimdi sanki bütün bunları kendisi organize etmiş, bu başarı hikayesi kendisine aitmiş gibi uluslararası bir takım açıklamaların da gazına gelerek iç kamuoyunu bir şekilde böyle yanıltıyorlar. E bu da doğru değil. Kendileri açısından farklı bir ajanda var. Kendi oyununu kurmak istiyorlar. Suriye'yi arka bahçesi haline getirmek istiyorlar. Bu H T Ş'yi tek başına veya bu çetelerle ortaklaştırarak e, bir İslami e, düzen kurmak istiyorlar. E, buna kadar mümkün olur? E, olmaz çünkü dengeler farklı. Yani Amerika Birleşik Devletleri, DAEŞ karşıtı koalisyon, İsrail, İsrail'in güvenliği, enerji koridoru, enerji koridorunun e, güvenliği ve kontrolü, bunlar hepsi belirleyici, belirleyici faktörler olacaktır. Yani Kobani Minbiç hattındaki gelişmeleri detaylı bir şekilde böyle bakabiliriz, ele alabiliriz. E, buradaki bu hareketlik e, devam ediyor. Çünkü bugün e, yine siyah saldırıları e, yaptıklarına dair e, bilgiler de var, bilgiler de geliyor. E, ayrıca şunu da e, ekleyelim. Yani hem Grispi hem e, Serikani, e, bu işgal altındaki bölgeler ve Minbiç e, çevresindeki bu çetelerin e, dağılma süreci başlamış ve bunlar e, kaçacak. Yani terk edip gidip H T Ş'ye katılmak isteyenler de oluyor. Bir grup e, gitmiş, katılmış, yani bunu söyleyebiliriz. E, ve Türkiye önümüzdeki günlerde bunları bir arada e, tutmada zorlanacaktır. Bunları e, motive etmekte e, zorlanacaktır. Çünkü bu, bu burada savaşan çetelerin neredeyse tamamı da yani Minbiçli değil, Serikanli değil, Grisipeli değil. Bunlar daha çok Dera, e, Şam, e, Hama, Humus tarafından getirilen çetelerdir. E, dolayısıyla dönüp kendi e, memleketlerinde, kendi topraklarında yaşamak istiyorlar. E, eğer işte asker olacaksa orada e, asker olarak kendi yaşamını sürdürmek istiyor. Durum böyleydi biraz, yani karmaşıklıklar var. Tabii dijital medyada epeyce bir e, dolaştı dün akşamda. Yani bununla ilgili e, resmi açıklamalara bakmak lazım. Yani girdiler, çıktılar, şu bu falan denildi ama e, sonuç itibariyle e, insanların heyecanını anlamak mümkün ama bir de real durum var tabii ki. Yani sürekli sahada değişen gerçeklikler de var. O açıdan benim önerim e, gerçekten sahadaki gazeteci arkadaşlarımız, yine buradan gelecek resmi açıklamalara e, bakmak lazım, itibar etmek lazım. Diğerleri biraz e, tabii ki haklı olarak e, gerçekle uyumlu olmayabilir. Bu da zaman içerisinde hayal kırıklıklarına da sebep olup, ol, olur. E, bunu da e, hatırlatmak isterim. Desteğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkürler. Tabii ki desteklerinizi bekliyoruz. Kapatıyoruz. Bu akşam yine bu meseleleri e, konuşacağız. Sefkan Kobani ile yine sahadan gazeteci arkadaşlarımız bizimle birlikte olacaklar. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.